Millet İttifakımızın ortak politikalar mutabakat metninin lansmanı için buradayız, Ankara'dayız. Ee, Türkiye artık seçime giderek yaklaşıyor. Çok çok az bir zamanımız kaldı. Bu süre içinde de halkın bizden beklentileri vardı. Neydi bu beklentiler? Aslında rahat bir nefes alabilmek için Türkiye'nin geleceğinin nasıl inşa edileceğinin açıklanmasıydı, somut adımlar atılmasıydı. Bugün aslında bunların karşılığını gördük. Gençler açısından, kadınlar açısından çok somut e, metinler var, çok somut projeler var. Bu gençlerle birlikte, kadınlarla birlikte bu ülkenin siyasetinin, bu ülkenin yöneticilerinin yaşatıyor olduğu sorunları yaşayanların dilinden bir metin dinledik bugün hep beraber. Umarız bu e, çalışmanın sonucu çok çok daha güzel yerlere varacak. E, çok az kaldı. Hep beraber çok daha mutlu olduğumuz bir Türkiye inşa edeceğiz.
Paylaşacağımız ortak politikalar mutabakat metnini seksen beş milyonun huzuruna takdim ediyoruz. Bu çalışmalar seçim sonrasında ülkeyi nasıl yöneteceğimize dair detaylı, herkesi ilgilendiren konular. Bu nedenle son derece önemli. Bundan sonraki süreçte yapılabilecek iki husus var. Birisi geçiş sürecinin yol haritası. Geçiş sürecinin yol haritasından sonrasında ise ortak adayın kim olacağı net bir şekilde kamuoyuyla paylaşılacak. Bunlar bir gündem dahilinde adım adım gerçekleşiyor. Hiçbir şekilde vatandaşımız kaygı duymasın. Altılı Masa kendi gündemine haiz ve ne yaptığının farkında. İktidarın dayatmasıyla değil, başkalarının talebiyle değil, kendi gündemi ve programı dahilinde ne yapılması, ne zaman yapılması gerekiyorsa onu icra ediyoruz.
Koltuk klanı olmasına rağmen iptal oldu. Türk siyasi tarihinde bir ilki yaşıyoruz. Siyasi partilerin kendileri dahi seçim bildirgelerinin dışında bir e, politika vaadinde bulunmuyorken bugün altı siyasi parti yaklaşık bir yıl boyunca binlerce saat emekle ve binlerce kişinin katkısıyla yine binlerce maddelik bir taahhütname yayınlamış bulunuyor. A'dan Z'ye her konuda ne yapılacağı belli ve bu konular Türkiye'nin en önemli, en esaslı sorunlarını e, teşkil ediyor. E, bu açıdan tarihi bir güne tanıklık ettiğimizi düşünüyorum.
Şöyle, seçimi kazanmadan nasıl yapacağımızı, neyi nasıl başaracağımızı bütün alanlarda, hukuktan, yolsuzlukla mücadeleden, uyuşturucuyla mücadeleden bütün alanlarda neler yapacağımızı bir kitapçık halinde çıkarttık. Bu bence tarihte ilk defa oluyor. Yani bir ülkeyi yönetecek olan bir koalisyon daha seçimi kazanmadan önce bütün eylem planlarını bütün açıklığıyla ortaya koyuyor. O yüzden bizim için çok heyecan vericiydi.